Alala çekti.
Ne yapıyorsun Yiğit?
Tuttu balık.
Balık tuttun çekiyorsun öyle mi?
De.
Hadi bakalım göreceğiz balık mı tuttun? Yoksa boş mu çek?
Hok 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 balık.
Ha, balık yok şu anda, tamam.
Hadi hok.
Tamam. Sen çek, atarız bir daha tutarız. Tamam tamam. Şu anda o şey yaptı. Bitti. Dur bir daha atayım ben. Bir daha atayım sana bir daha.
Baba bu.
Heh, ben bir daha atayım sana çektireceğim yine. Evet.
Baba.
Evet. Yapıyoruz. Böyle atıyoruz. Ama evet.
Alala bir şaşı bir dakika çekti.
Bak bak balıklar zıplıyor. Bak balıklar zıplıyor.
Alala bak hı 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 çekti balık şiş taştı işe.
Tamam sen çek.
Taşta balık mama hok ey.
Tamam. Çek bakalım çekebilecek misin? Ne kadar çekeceksin? Bak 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 balığı gördüm suda küçük gidiyor.
Alala.
Hani bir şey vurmadı hiç ya. Çek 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 yukarı doğru kaldır birazcık. Tamam. Az daha çek, az daha çek, yukarı kaldır. Tamam. Öyle bekle. Şimdi ben geldim. Yine alıyorum bunu ben. Atıyorum yine, sen çekiyorsun.
Ay bir şey çekti ya balık hep taştı işe.
Çok hızlı çekiyorsun ya.
Bir şey oldu.
Sen balıkçı olacaksın ha.
Baba bir şey oldu.
He. Çek çek bakalım, çek çek.
Hayır bir şey oldu.
Ne oldu? Çek çek.
Hayır ne çekti bu çekti.
Bak sen çek, sen çek. Balık mı vurdu yoksa?
Hayır.
Çek sen çek, sen çek, sen çek. Durma durma durma. Çevir. Takılmasın, durmasın. Çek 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 çek.
Çek çek çek.
Tamam geldi, yukarı kaldır. Yukarı kaldır. Tamam. Yukarı kaldır, bekle beni. Tamam. Bir daha atıyoruz. Evet. Oo, balık atladı gördün mü?
Ben işe yok balık.
Çok çok büyük balıklar atlıyor sağdan soldan ya. Hep ses geliyor. Şok şok diye.
Çek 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 hadi çek.
Bayık. Durdu bayık.
Belki balık gelir de.
Baba. Baba bu durdu bayık.
Hadi hadi çek çek takılır hadi. Hah tamam bekle. Şimdi kapatayım ben. Buraya bak. Bana bak. <laughs> Tamam kapatıyorum. Sen balık mı tutuyorsun?
Çıktı.
Afacan Yiğit Fatih. <laughs> Tamam kapatayım. Oltaya atayım.
Ben.
Ben. Balıklar zıplıyor Yiğit Fatih.
Baba.